Selam, yeni vloga hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün cuma ve ben işimi evde bitirdim. Çünkü evden çalıştım bugün. Ondan sonra çok uykum vardı. bir iki saat kestirdim. Uyandım ve internette gördüm ki arkadaşlar, Telekom dükkanları bu ikinci jenerasyon AirPods, yani bu iPhone'un kulaklıkları var ya, ikinci jenerasyonunu normalinde yüz kırk dokuz eurodan yetmiş iki euro indirimle sadece yetmiş yedi euroya satıyorlar diye ve ben de dedim ki evet ben de dedim ki arkadaşlar, Markus için çok süper bir hediye. Çünkü ben kullanmıyorum doğrusunu isterseniz. Ama Markus gerçekten yani nasıl diyeyim ben size, AirPods değil de böyle on euroya mı on iki euroya mı ne falan böyle kulaklıklar almıştı. Kablosuz yani ve onları gerçekten çok kullanıyor. Hem de akşamları arkadaşlar Markus yatmaya giderken bu sesli hikaye anlatan sayfaları olur ya, biliyorsunuz ne demek istediğimi değil mi? Onları yani dinliyor, öyle uyuyor. O, o yüzden dedim ki okey, bu fiyata daha ucuza bulamam. Aslında Markus'a Noel hediyesi olarak almıştım ama size de göstermek istediğim için arkadaşlar şimdi ne yaptım? Ee, bu akşamı öylesine vereceğim. Yani gerçekten sadece sizin için yapıyorum arkadaşlar. Yoksa aslında Noel için süper bir hediyeydi. Şimdi Noel için başka bir şeye bakmam <laughs> gerekiyor. Ama olsun yani bu kıyamı da unutmayın, tamam mı? Yani Almanya'da olanlar, onu da söyleyeyim. Telekom dükkanları satıyor ve derlerse işte elimizde kalmadı vesaire, o zaman sipariş verebiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı fiyata yetmiş yedi euroya. Bir dakika göstereyim size. Eh, durun bir dakika. Burada görüyor musunuz? yetmiş yedi euro. Ve buradalar. Evet. Akşam oldu bilen size aslında çekecektim ne yaptığımı. Ama parmağımı çok feci kestim. Noel ağacımı arkadaşlar süslerken o topların bazıları benimkisi plastik ve bazıları camdan, çok ince bir camdan. Biraz böyle bastırdığınızda bir saatten beri kanamasını dindirmeye çalışıyorum. Neyse şimdi Markus geldi, o bir süpürdü etrafı ve şimdi yemek yiyeceğiz.
Hediyesini aldı. <laughs> Sevindin mi?
Mhm.
Hiçbir sevinmiş halin yok. Du siehst nicht so aus, als würdest du dich freuen.
Ja, voll. Muss man hier was machen?
Aufladen. Okay, şunları mach mal auf. Uh, okay. Hayırlı olsun.
Dankeschön. Wie?
İnsan cuma cumartesi her hafta dokuz on tane sarımsak, diş sarımsak, acı sos, bir de baharat yer mi? Ama biz yiyoruz çünkü çok hoşumuza gidiyor gerçekten. Bu aslında bir TikTok trendiydi. Ve biz o günden beri galiba her hafta böyle iki gün boyunca sekiz dokuz tane sarımsak turşusuyla götürüyoruz vallahi. Gerçekten çok güzel. Ama acı gerçekten. Hmm. Oo, çok acı. Ama çok güzel. İnsan böyle doymuyor. Bu tada doymuyor insan ya. Gerçekten deliler gibi acılı sarımsak turşusu yiyoruz. Hmm. Süper. Günaydın. <laughs> Günaydın arkadaşlar. Bugün yataktan sesleniyorum size. <laughs> Aa, biz daha yeni kalkıyoruz. Daha yeni kalkıyoruz. Uyanık değiliz. Dün saat iki gibi yattık. Ve um, sabah saat yedide bir kalktım. Endila sağ olsun. O zamandan beri uyanıkım. Evet, beş saat uykuyla. Kendimi ama süper hissediyorum. Sanki böyle on dört saat uyumuş gibiyim. Neyse arkadaşlar, parmağım çok feci gerçekten. Dün yani bir iki saat, iki saat değil ama bir saatten fazla yani kanını doldu, şey kanını um, dindiremedik arkadaşlar. Um, evet, Markus dün çok bana kızdı etti, işte hastaneye gidelim, dikilsin edilsin falan bilmem ne, ama yani kaç kere söyledim, bu korona zamanında inanın böyle bir şey için hastaneye falan gitmek istemiyorum gerçekten. Neyse, em, biz bir kalkalım. Ondan sonra ben bir kahvaltı edeyim. Yani kahvaltı yapayım. Ondan sonra Markus'tan kahvaltı edelim. Öyle yani.
Ve bugünkü menümüzde ne var arkadaşlar? Bir tane tost ekmeği. Üstünde peynir, üstünde roka ve bir tane yumurta. Ondan sonra burada domates, biber, e, mandalin, ceviz. Ve bunda da arkadaşlar biraz sarımsaklı sürme peynir. Ondan sonra vegan bir somon balığı, görünüşünden belli. Ve Meerrettich. Hmm, Meerrettich. Türkçe neyse yazarım arkadaşlar size. Böyle bir kahvaltı bir elle <laughs> hazırladım gerçekten. Markus şimdi çay kahve yapıyor. Ondan sonra bize afiyet olsun. Selam arkadaşlar. Bugün pazartesi, işten çıktım. Ve ilk karımız hayırlı olsun. Yağmur tam şey kar tam değil, böyle yağmurlu kar ama gene de yani. Bu sabahleyin biraz etrafta falan kar vardı ama sadece böyle üstten yani. Santim bile e, söylenecek gibi bir şey değildi. O çok değildi yani. Neyse, bu hafta hep böyle gösteriyor ama gene de yani üç dört derece olacağı için e, artı üç dört derece yolda veya yerde kalacağını falan hiç zannetmiyorum arkadaşlar. E, bakalım ama hava tabii ki çok soğuk <laughs> ve bu rüzgarla şeylerle daha soğuk hissettiriyor. Hayırlı olsun ilk sulu kalım, sulu karımız arkadaşlar. Ve hemen eve geldim, gördünüz mü? <laughs> Keşke o kadar çabuk olsa. Ufak bir minik minicik bir market alışverişi yaptım arkadaşlar. Çünkü yarın, yarın ne salı? Ya yarın ya da çarşamba günü tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Şey, e, ramen yapmak istiyorum. Japon çorbası, Japon makarnalı çorba. Neyse, birkaç tane şey aldım, onları göstereyim size. Erkeğimiz burada toplan oynuyor. Yerim ben senin o işini be. Gel bak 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 burada. Gol! <laughs> Bak görüyor musun sen? Bak görüyor musun sen? Nasıldı? Sie jagt ihn. Markus da diyor ne oldu? Şimdi oğlunu galiba koşturuyor. Bir de bunu var ya bazen sabah saat ikide üçte yapıyorlar. Merdivenlerden ama nasıl var ya yuka-, e, şey merdivenlerden aşağı doğru koşmalar, etmeler. Sabahın saat ikisinde, üçüsünde. Ondan sonra burada bir şey devirmeler. Bakın arkadaşlar şöyle tavuk, e, suyu, tavuk fonu aldım arkadaşlar. Tabii ki kendiniz yaparsanız daha güzel ama işten geldikten sonra şöyle yaparım gibisine. Ondan sonra bir gün gerçekten böyle yedi sekiz litre falan yaparız. Ondan sonrasında şey deep freeze'e atarız arkadaşlar. Onlar çünkü bitti bende.
Üç tane şöyle. Ondan sonra Lidl'de şöyle ufak minik tatlılar vardı. İşte frambuaz, portakal, limonluydu galiba bunlar. Böyle. Ondan sonra iki tane, dört tane krem aldım arkadaşlar. Şöyle bir tane sığır Schinken türü. Bunu da şeyin içine koyacağım. Ramenin içine koyacağım. Bugün gene o tortellini fırında yapacağım. O yüzden rendelenmiş peynir. Bugün çok kolayına kaçtım biliyorum. Normalinde kendim rendelerim. Şunları arkadaşlar yeni buldum. Ferrero, Ferrero Rocher'in ve Raffaello'nun şöyle çikolata şeyleri. İlk defa gördüm gerçekten. Ondan sonra bebek ıspanak, organik ve bir tane taze soğan arkadaşlar. Bu kadar ve ben buna kaç para vermişim? on sekiz seksen üç. Şunlara yani. Evet. Şimdi bir şeyin farkına vardım. <laughs> Indila. Kadale. Kavga ediyorlar. Bir şeyin farkına vardım. Bu cumartesi gününden beri böyle gidiyor. Şimdi bizim evde arkadaşlar çamaşırları makine yıkar ama çamaşırları makinenin içine işte ayırmasını etmesini vesaire e, Markus yapar arkadaşlar. Makineye koyar. Ondan sonra oradan ben alırım veya Markus alır. Ondan sonra kurutma makinesine koyarız. Ondan sonra ben katlarım. Ondan sonra ilk önce katlarım hepsini. Ondan sonra yukarıda zaten kendim bakarım hangisi ütü olacak vesaire gibisine. Şimdi bak. Şimdi arkadaşlar cumartesi günü bu sepeti buraya koydu. Ellemedim. Ondan sonra pazar günü bu sepeti koydu. Ellemedim. Dedim ki başka bir zaman yapacağım. Şimdi hafta sonunda yapmayacağım gibisini. Bugün de bunu buraya koymuş. Bunu da artık buraya koymuş. Çünkü <laughs> demiştir ki farkına varmadı. Ama burada ben koltukta yatıyorum ya. Demiş ki burasını bunu da bunu yani bunu da buraya koyayım. <laughs> Çünkü o zaman rahat yatamayacak. O zaman eline alır gibisi. <laughs> Evet, bazen hiç ama hiç canım istemiyor arkadaşlar. Ve böyle gözüme gözüme sokuyor ki yapayım diye. Kötü niyetli değil tabii ki. Ama o koltuğun oraya koyması <laughs> hoşuma gitti gerçekten. <laughs> Bu böyle şey oluyor. Bir şey söylemeden laf sokma gibi bir şey oluyor bizde. Biz böyle bazen tartışıyoruz <laughs> arkadaşlar.
Aa, size bazı hikayeler anlatsam neler neler birbirimize yaptığımızı bazen böyle yani kötü değil aslında, üstümüzü yani düşündükçe gülüşüyoruz vesaire falan da. Ama şey Markus, e, Markus misal vereyim ben size. Şimdi diyelim ki um, bir kazağım var veya bir bluzum var ve onun hoşuna gitmeyen bir şey. Markus çamaşırları yıkadığı için onu ya ufaltır ya da kırmızı bir şeyle ekstra yıkar. Ondan sonra hmm, maalesef yani. Evet, çok güldüm. <laughs> Şimdi arkadaşlar Markus'un da birkaç tane şey Lego paketleri falan varmış. Postaneye götürecek. O gelene kadar ben bir iki tane sepeti kalıplayayım. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Hoşunuza gittiyse lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın ve kendinize çok çok iyi bakın. Ben hala içimden gülmek <laughs> geliyor. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Çok öptüm sizi. Bay bay.